Herkese merhabalar, iyi akşamlar. İyi akşamlar, merhabalar, hoş geldiniz. Foam roller, foam roller <laughs> şöyle düzelteyim. Nasılsınız, iyi misiniz? Her şey yolunda mı? İyi akşamlar hepinize bu arada. Yukarıda biri eğrilikle ilgili soru sormuş ama o soruyu yanıtlamam imkansız çünkü muayene etmek gerekiyor. Eğrilik ne tarafa bakıyor, açılaşması nasıl ya da ne tarafta en yüksek eğrilik derecesine sahip. Bu yüzden bu soruların cevabını bilmeden o soruyu yanıtlamam imkansız. Hemen 1-2 dakika daha bekleyip egzersizlere başlayacağız. Bu arada bugünkü egzersizler tamamen aktivasyon. 1-2 gündür yayın yapmadık. Dinlendiniz. Dolayısıyla bugünkü hedefim tamamen sırtı aktive etmek olacak. Sırttaki o tekrar çalışmayı hatırlamak isteyen bölgelere şöyle bir çalışma cevabı oluşturacağız. Geldiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Birlikte egzersize başlayalım. 23 yaşında kemik gelişimi durduysa boy uzatmak maalesef mümkün değil. Bazı kas tendonlarını biraz uzatarak evet 1-2 santim o an için elde edebilirsiniz ama o kadar. Onun dışındakiler tamamen yanıltmaca diyeyim. Bir dakika daha bekleyip başlayacağız bu arada. Eğer piriformis kası bir türlü gevşeyemiyorsa sebebi başka bir şeydir. Sadece esneklik değil maalesef. Beni izlerken, en azından beklerken, diğer arkadaşları da beklerken dik durmaya biraz özen gösterelim. Bu bizim hazırlık aşamamız olsun. Mümkün olduğunca sırtımızı doğru pozisyona yerleştirelim. Bel fıtığı için özel yayın muhtemelen açmam. Çünkü fıtık tehlikeli bir iş. Sadece online ya da kliniğime gelen özel hastalarımla birlikte özel egzersizler yapıyorum. Dolayısıyla canlı yayında fıtığa özel bir yayın olmayacak hiçbir zaman. Bu arada ben de derse yetişebilmek için bayağı bir <laughs> efor sarf ettim. Sizinle olan canlı yayınımı kastettim. Hazırsanız artık yavaş yavaş ben başlamak istiyorum. Çok fazla vaktinizi almadan.
Sizden önce istediğim şey hafif yan dönüş pozisyonunda. Şu şekilde beni bekleyenleriniz var. Biliyorum birçoğunuzun duruşu böyle. Hatta klinikte değil de benim çalıştığım kurumda da böyle gördüğüm çok fazla ofis çalışanı var, öğrenci var gerçekten sosyal hayatımda. Sizden ricam ilk yapacağınız şey mümkün olduğunca doğru duruş pozisyonunda başınızı, boynunuzu yerleştirmek olacak. Önce biraz sırtı aktive ederek başlayacağım. En kolayıyla başlayacağım. Dik duruş pozisyonundayken sağ kol, sol kol, sağ kol, sol kol, kürek kemiği ve etrafını aktive ederek birlikte başlayacağız. 15 çift olacak. Dik durdum. Hafif boynumu düzelttim. Başladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 yaptım. Yine dinlendim. Rahmi Cihan, hem ağrı arttı hem de hareket alanım genişledi. Teşekkür ederim. Ağrı azaldı ve hareket alanı zannediyorum biraz genişledi. Bu arada sırt kaslarını güçlendirmek için daha önce kanalımda video paylaşmıştım. Lütfen o videolara göz atın. Siz dinlenirken şunu da söyleyeyim. Bu hafta sonu özellikle ofis çalışanları ya da okulda ders yapıp sırt ve boyun ağrısı yaşayanlar için egzersiz planladım. 3 egzersiz yine çok kısa vakitinizi alacak ama çok etkili olan. Dolayısıyla sizden ricam çocuklarınız varsa, kambur çalıştıklarını görüyorsanız ağaç gerçekten yaşken eğiliyor. Ya kötü yönde ya iyi yönde. Çocuklarınızı mutlaka ders çalışırken kambur gördüğünüz herhangi bir anda uyarın. Uyarın ve deyin ki ya 3 egzersiz, hatırımı kırma vesaire. Sırtlarını çalıştırabildiklerini, daha dik durabildiklerini gördüklerinde gerçekten özgüvenleri dahi değişecek. Dolayısıyla sizden ricam çocuklarınız konusunda çok ama çok dikkatli olun. Çünkü kamburluk yerleştikten sonra onu kırmak çok zor. Hadi hazırsanız tekrar edelim. İyice kollarımı arkaya alıyorum ki sırt kaslarım çalışsın. Başladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, iyice çekin arkaya. 12, 13, 14, 15. Dinlendim. Bir de mesela kolları arkaya gitmeyenler kimler? Şunu yapamayan birçok kişi var ve bu beni gerçekten üzüyor. Çünkü eğer bunu yapamıyorsak sizin kolunuzu arkaya götürmeniz gereken her aktivitede boynunuzu, belinizi zorladığınız anlamına gelir. Dolayısıyla sizden ricam, bu egzersizleri yapamıyorsanız, daha doğrusu kolunuz arkaya gitmiyorsa biraz biraz kendinizi bu konuda eğitmeniz lazım. Bunu yapacak şey yine egzersizler. Yaptıkça daha iyi yaptığınızı görecek ve motive olacaksınız. Çok yorucu değil. Hemen 3. setle devam edelim. Duruşumu düzelttim. Kendimi kontrol ettim. Başlıyorum. Bir de bunu yaparken baş öne gitmeye çalışacak. Bunu yapmayın, olur mu? Doğru duruş pozisyonunda. 3, 4, iyice çekin. 5, gövdeyi çalıştırın. 6, hafif hareket edebilir. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 yaptım. Yavaşça dinlendim. Sırt yavaş yavaş hareketlenmeye başladı. Bence sırtınızdan sesler gelmeye de başladı. Birkaç tane yorum gelmeye başladı en azından. Şimdi ikinci egzersizimde omurgayı bütünüyle çalışmaya çalışacağım. Sizden istediğim, bakın ben bu egzersizi herhalde söylemekten bıkmayacağım. Siz de duymaktan lütfen bıkmayın. Çünkü bunu en iyi halde yapana kadar devam edeceğiz. Doğru duruş pozisyonundayken kollarımı iyice arkaya götürüp kürek kemiklerimi sıkıştırıp birbirinden ayıracağım. Sıkıştırıp birbirinden ayıracağım. Böylece özellikle kulunç ağrısı yaşayanlar, sözüm size. Kürek kemiklerini aç, kapa, aç, kapa yaptıkça o iç tarafında ağrıyan kısmın hareketlenmesiyle birlikte dolaşım artacak. Dolaşım arttıkça da bir fark edeceksiniz ki oradaki ağrılar azalmaya başlamış. Dolayısıyla sizden ricam o bölgeyi bu tarz egzersizlerle son derece aktive etmeye çalışın. Zorlayın kendinizi lütfen. Hazırsanız birlikte başlayacağız. Doğru duruş pozisyonunda kollarım arkaya gitti. Kürek kemiklerimi sıkıştırdım. Öne geldim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yaptım ve dinlendim. Bu hareket bütün sırtınızı çalıştırıyor ve gerçekten hani bir egzersiz nasıl bu kadar kolay her yeri çalıştırabiliyor? Evet, o egzersiz bu egzersiz. Genellikle ben sırt çalıştırdığım bütün egzersizlerde bu egzersizi devreye sokmaya çalışıyorum açıkçası. Özellikle sizden ricam da aklınıza geldiğinde mutfakta iş mi yapıyorsunuz, ders mi çalışıyorsunuz, spor yaptınız, biraz sırtınızda ağrı mı oldu? Hemen aktivasyon cevabı. Bir de burada boyun da devreye giriyor. Boynun devreye girmesiyle birlikte de o bölgede de bir hareketlilik oluyor. İlerleyen dönemde eğer varsa fıtık benzeri rahatsızlıkların ilerlemesini durdurabilir. Yoksa da oluşmasını engelleyebiliriz. Aslında hani çok kolay bir sistemle çalışan bir egzersiz. Hadi hazırsanız son kez mümkün olduğunca dik durdum. Boynumu düzelttim. Eğer ensemi uzatabilirsem bu bölgede sinir ağı olan bölgede ense arkaya doğru gelip uzun pozisyonda olacağı için kanal giderek açılacak. Hadi hazırsanız başlayalım. İkinci set arkaya, öne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yaptım. Dik durdum ve dinlendim. Bir tane kaldı. Sırtını hissetmeyen var mı bu egzersizde? Ya da yaparken şunu fark edeniniz var mı? Bazı hastalarım online'a başladıysam muayene ediyorum. Kısa bir muayenede şunu görüyorum. Kollarınızı arkaya götürün dediğimde kol bu kadar gidiyor. Yani aslında vücut şu fonksiyonunu kaybetmiş. Şimdi vücut o fonksiyonunu kaybetmiş demek ne demek biliyor musunuz? Vücut bu pozisyonda birazcık artık kalmış. Kollar da arkaya gidemiyor. Çünkü niye? Omurgayı öne doğru götüremiyor demek. Ben çok üzülüyorum öyle hastalarıma ama Üzülsem de egzersizle çok daha iyi hale gelebileceklerini bildiğim için egzersize zorlamaya başlıyorum. Eğer siz de o gruptaysanız rica ediyorum size de. En azından canlı yayınlarda buluşuyoruz. Zorlayın gerçekten. Söylediğim normlarda, doğrularla birlikte zorlama yaparsanız bir zarar görmezsiniz. Bu egzersizde de karın kaslarını kasmayı asla unutmuyorum, belimi zorlamamak için. Hadi hazırsanız son kez. Çok kolay egzersiz, unutmayın. Dik durdum. Mümkün olduğunca karşıya baktım. İyice kolları arkaya götürdüm, sıkıştırdım. Geldim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yaptım. Yavaşça dik durdum. Yine döndüm. Var mı sıkıntı? Ayşe, daha kısa konuşamam. Egzersiz aralarında insanları dinlendirmem gerekiyor. Herkesin performansı aynı değil. 250 kişi egzersiz yapmaya çalışıyor. Hazırsanız diğer egzersize devam edeceğim. Diğer egzersiz yine basit bir egzersiz olacak. Artık kürek kemiklerinin arasındaki kasları iyice sıkıştıracağız. Olur mu birlikte? Bunu yapabilmek için sanki ileriden bir nesneyi almaya çalışıyor gibi ileri uzanıp kürek kemiklerini açıp geleceğim. İyice sıkıştıracağım. 1-2 saniye hissedeceğim. İleri uzanacağım. 1-2 saniye hissedeceğim. İleri uzanacağım. Bu egzersiz az öncekinden farklı. Çünkü burada omurgamı mümkün olduğunca doğru pozisyona yerleştireceğim. Hazırsanız 10 tekrar 3 set, boynu koruyarak, unutmayın. Başlıyorum. Sıkıştırarak başladım iyice. İyice uzandım. Omurgam sabit. 2, 3, 4. Kaslarınızı hissedin lütfen. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yaptım. Kollarımı indirdim ve dinlendim. Gerçekten boyundan aşağıya kadar her yeri hissettim. Sizde durum nedir bu arada? Hissedebildiniz mi egzersizle?
Benim çok duyduğum bir şey bu. Kollarım çok güçsüz hocam. Boynum çok güçsüz hocam. Sırtım çok güçsüz hocam. Ama bunların hiçbiri gerçekten böyle egzersize engel bir şey değil. Ensenizin ağrıması normal eğer güçsüzseniz. Tam da <laughs> tam bunu şöyle söylüyordum. Boyun öne gitmeye çalışıyor ya, siz de tutup enseyi arkada doğru pozisyonluyorsunuz ya, oradaki kasların hepsi de çok iyi çalışıyor. Dolayısıyla çalışırken de yoruluyorlar. Yorulma cevabı da ağrı biliyorsunuz. Bir şeyi çok böyle sıkarsanız, tutmaya çalışırsanız ağrır kolunuz, kol kaslarınız neyle tutuyorsanız. Hadi hazırsanız ikinci set. Evet aynen Gamze, pes etmek yok. Hadi başlayalım. Doğru duruş pozisyonundayım. İleri uzandım, kürek kemiklerimi birbirinden ayırdım. Arkaya çektim, hissettim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, boynunuzun gitmesine izin vermeyin. 8, 9, 10. Yaptım ve dinlendim. Sadece bir tane kaldı. Bir de bu egzersizleri yaptıktan sonra bana inanın. Şöyle eğilmeye çalıştığınızda sanki sırttan böyle bir şey sizi arkaya doğru çekiyormuş gibi bir his oluyor. Zaten mevzu bu. Yanlış egzersiz hem nasıl kulunç ağrısı yapar biliyor musunuz? Maalesef. Bir, yanlış egzersiz kulunç ağrısı yapar. 2, yanlış duruş kulunç ağrısı yapar. 3, fazla zorlarsanız, bir dokunun yüklenme kapasitesinin üzerinde iş yaptırırsanız kulunç değil de kas ağrısı yaşarsınız. Bu üçü de birbirine karışır zaten ama üçü de temelde sonuçta sizin hayatınızı zorlaştıran ağrılar. Dolayısıyla dikkatli olmak lazım. Çıt sesi gelmesi normal değil ama ağrı yoksa sorun da yok. Hazırsanız son setle devam ediyorum. Bence yeterince dinlendiniz. Lütfen sırtınızı gerçekten hakkını vererek kasmaya çalışın. Şurada 20-21 dakika birlikteyiz. Bence en verimli seans olsun. Hadi hazırsanız doğru duruş pozisyonundayım. Kürek kemiklerini ayırdım. Sanki bir şey uzanır gibi. İyice çektim, sıkıştırdım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, boynunuza izin vermeyin lütfen. 9, 10. Yaptım. Yavaşça kolları bıraktım. Şimdi boynu ağrıyanlar, ensesini artık ah ya diye bırakmaya çalışanlar benimlesiniz. Gelin o bölgeyi gevşetmeden bırakmayalım birlikte. Benim açık ara en sevdiğim egzersizlerden bir tanesi, bunu söylemekten ben hiçbir şekilde bıkmıyorum. Dik duruş pozisyonunda, karşıya baktığım pozisyondayken yavaşça başımı öne doğru götüreceğim. Bu pozisyonda ellerimi başımın üzerine yerleştireceğim. Dik duruş pozisyonda olması önemli. Dirseklerimi kapattım. Başımı yavaşça öne aldım. Hafifçe aşağıya doğru elimin ağırlığını bıraktım, bekliyorum. Derin derin nefes alın. Enseden, sırttan, bele kadar bir çekme hissedebilirsiniz. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kollarımı çektim. Yavaşça başımı doğrulttum. Birinci set tamam, nasıl hissettirdi? Bu germeyi bilmiyorum. İlk defa yapanınız var mı ama yok. İlk defa yapıyorsanız zaten <laughs> gerçekten inanılmaz. Onun dışında ilk defa yapmıyorsanız da dik durmak buradaki en önemli şey. Dik durursanız sürekli şöyle durup enseyi kısalttığımız için orayı açmak birçoğunuzda inanılmaz bir etki oluşturur. Bu arada geldiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Birçok kişiye bildirim gidebilmesi için söylemeyi unuttum. Hadi hazırsanız ikinci setle devam edelim. Mümkün olan en dik pozisyondayken yavaşça başımı öne doğru aldım. Ensemden tuttum, dirsekleri kapattım, başımı hafifçe öne çektim. Burada bekliyorum. Derin derin nefes alıp vereceğim. Çok fazla bastırmıyorum. Sadece elimin ağırlığını bırakıyorum.
3, 2, 1. Yine elimi çektim. Yine başımı doğrulttum. Sadece bir set kaldı. Gerçekten üst sırta kadar geliyor ve benim biraz nefesimi kesiyor diyeyim. Bilmiyorum sizde durumlar nasıl ama hani böyle bir nefes almaya çalışıyorum ama o gergin hat muhtemelen ben de gün içerisinde ne kadar dikkat edersem edeyim duruşum bozuluyor. Ve o bölgeyi de hiç aktive etmediğim için böyle bir cevapla karşı karşıya kalıyorum. Hadi hazırsanız son kez. Mümkün olduğunca karşıya baktım. Başımı yavaşça öne bıraktım. Ellerimi yukarıda yavaşça dirseklerimi kapattım. Başımı aşağı çektim. Burada bekliyorum. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Elimi çektim. Çok yavaş başımı doğrulttum. Geçmiş olsun hepinize. Umarım fayda görmüşsünüzdür. Gerçekten. Ben seansa yetişmek için biraz koşarak geldim ama seansta da gerçekten kendimi zorlayarak ve yormaya çalışarak yaptığım için, hakkını vermeye çalıştığım için böyle terlemeye devam ettim. Artık kusura bakmayın. Ama umarım faydalanmışsınızdır. Umarım sırtınızı hissetmişsinizdir. Unutmayın bu küçük 20 dakikalar hayatınızı inanılmaz değiştirebilir. Sanki böyle ağrıyla arkadaşmış gibi hissedebilirsiniz ama böyle bir dünya yok. Eskisi gibi artık fibromiyalji, kulunç ağrıları geçmez, ömür boyu bununla yaşayacaksın inançlarını bırakmaya çalışın. Hatta eğer kulunç ağrılarınız azaldıysa videoyu kapattıktan sonra yorumlar kısmına lütfen yorum yapın. Ve insanlar gerçekten ama gerçekten bilsinler. Evet, geçenler var, benim de geçebilir. Yeter ki düzenli egzersiz yapayım. Katıldığınız için çok teşekkür ederim. Sorularınızı yayın bittikten sonra yorumlar kısmına bırakın. Ben boş kaldıkça her zaman yanıtlamaya çalışıyorum. Kendinize çok iyi bakın. İyi geceler diliyorum. Hoşça kalın.